Bölüm doksan üç, Su Şeytanı Ansi'nin Ganimet. Zhou Zhou görevin tamamlandığını gösteren bildirimi görünce yüzünde bir gülümseme belirdi. üç yüz sarı altın kademe sis çekirdeği. Ayrıca on adet sarı altın seviye aurora kristali vardı. Sadece bu ödüller bile onun çabalarına değdi. Tam bu sırada Nezario aniden gökyüzünde kükredi. Sesi sevinçle doluydu. Aynı zamanda kavurucu ateş elementleri bir ejderin vücuduna yayıldı. Nezario'nun vücudu hızla büyümeye başladı. sekiz metre, on metre, on üç metre. Boyu on dört metreye ulaştıktan sonra büyümesi durdu. Bir an sonra ateş elementlerinin akışı yavaş yavaş dağıldı. Nezario heyecanını hemen Zhou Zhou'ya da iletti. Bu bir atılım mı? Zhou Zhou bu tanıdık sahneyi görünce şaşkınlıkla konuştu. Hemen Nezario'nun özellik bilgisini açtı. Gerçekten de öyleydi. Nezario, beyaz gümüş kademe temel seviyeden beyaz gümüş kademe orta seviyeye yükselmişti. Sonunda başardı. Zhou Zhou'nun yüzünde bir gülümseme belirdi. Nezario savaş meydanındaki en güçlü askeriydi. Bu, gelecekte daha üst düzey Kızıl Lordlarla başa çıkarken, daha da özgüvenli olacağı anlamına geliyordu. Sonra su şeytanı gölüne baktı. İfadesi tekrar ciddileşti. Su şeytanı Kızıl Lord'u Ansi ölmüş olmasına rağmen, su şeytanı gölünün altında hala iki binden fazla su şeytanı canavarı vardı. Savaş henüz bitmemişti. Üç beyaz gümüş kademe temel seviye su şeytanı liderine, su şeytanı gölündeki bu su şeytanı canavar grubunu yok etmek için kendi saflarına geçirdiği diğer su şeytanlarına liderlik etmelerini emretti. Nezario, terfi ettikten sonra dinlenmek için durmadı. Bunun yerine, su şeytanlarını yok etmek için magma ejderha nefesini kullanmaya devam etti. Nezario'nun gücü, bu engelleri aştıktan sonra daha da artmış ve magma ejderha nefesinin gücü daha da güçlenmişti. Bu su şeytanlarını yok etmesi artık daha kolaydı. Aynı zamanda Bai'yi, zehirli arbalet askeri ile element okçularını gölün kıyısına çok da uzak olmayan bir yere sıraya dizdi. Kanlı gözü sür. Bai'yi emretti. Konuşmasını bitirir bitirmez, zehirli arbalet askerleri ve elemental okçulardan bazıları kanlı göz iksirini çıkarıp biraz döktüler. İksiri göz kapaklarına sürdüler ve kalan iksiri yanlarındaki yoldaşlarına uzattılar. Tıbbi etki etkisini göstermeye başlayınca, kan kırmızısı enerjinin su şeytanı gölünde hızla yüzdüğünü gördüler. Bu su şeytanlarının kan enerjisi çok zayıf ve neredeyse yok denecek kadar az olmasına rağmen, uzun menzilli askerler yine de yerlerini bulabiliyordu.
Bütün uzun menzilli askerler, ateş serbest. Gölün altındaki tüm su şeytanlarını yok edin. Bai yüksek sesle emretti. Evet, diye bağırdı bütün uzun menzilli askerler. Sonra hemen yaylarını çekip su şeytanı gölündeki kan enerjisi gölgesine özgürce ateş ettiler. Toplam iki binden fazla uzun menzilli asker vardı. Sadece bir dakika ateş ettiler ve su şeytanı gölünün altındaki kan enerjisi gölgelerinin beşte biri anında kayboldu. on beş dakika sonra. Su şeytanı gölünün altında artık kan izi kalmamıştı. Bütün su şeytanları vurularak öldürüldü. Bir an sonra. Selamlar, Lordum. İki beyaz gümüş kademe temel seviye su şeytanı lideri ve üç yeşil bronz kademe orta seviye su şeytanı Zhou Zonu'nun yanına geldi ve kekelemeye başladı. İhanet eden diğer altmış iki su şeytanı ise gölün altındaki iç çatışmada öldürülmüştü. Zhou Zhou şaşkınlıkla beşine baktı. Konuşmayı nereden biliyorsun? Üstelik gök mavisi gezegen dilinde. Biz yaşarken duyarlı yaratıklardık. Lord'un astı olduktan sonra otomatik olarak sizin dilinize hakim olduk. Beyaz gümüş kademe temel seviye su şeytanı cevap vermek için öne geçti. Konuşması belirgin şekilde daha akıcı hale gelmişti. Zhou Zhou. Beş su şeytanına baktı. Çok çirkin. Güzel elflere kıyasla tamamen farklı yaratıklardı. Ama ne kadar çirkin olurlarsa olsunlar, aynı zamanda onun tebaası olmuşlardır. Herkese eşit davranması gerekiyordu. Zhou Zhou, karada ne kadar yaşayabilirsin, diye sordu. Yaralanmazsak karada üç gün hayatta kalabiliriz. Üç gün içinde tekrar su altına girmemiz gerekiyor. Aksi takdirde karadaki yaşam koşullarına alışkın olmadığımız için öleceğiz, dedi su şeytanlarının lideri. O zaman daha sonra bizimle Alevli Güneş şehrine geri dön. Bugünden itibaren, sizler benim Alevli Güneş şehrimin tebaasısınız. Alevli Güneş şehrine ulaştığımızda, sana uygun bir su altı ortamı sağlamanın bir yolunu düşüneceğim, dedi Zhou Zhou. Onlara uygun bir ortam sağlamak biraz zordu ama sonuçta bunlar beş üst düzey savaşçıydı. Hatta içlerinden ikisi beyaz gümüş kademe temel seviye su şeytanı liderleriydi. Bu aynı zamanda Zhou Zhou'nun su altında savaşabilen askerlere sahip olduğu ilk seferdi. Bunları bu kadar kolay teslim etmeye yanaşmıyordu. Teşekkür ederim, Lordum. Beş su şeytanı saygıyla konuştular. Ansi'nin bölge jetonunun, hazinelerinin ve kaynaklarının nerede olduğunu biliyor musun, diye sordu Zhou Zhou.
Evet. O zaman tekrar suya gir. Hepsini yukarı çıkar, dedi. Evet, lordum, dedi beş su şeytanı saygıyla. Sonra arkalarını dönüp tekrar su şeytanı gölüne daldılar. Bir an sonra. Askerlerin yardımıyla bir yeşil bronz kademe orta seviye bölge jetonu, otuz bin birim taş, yirmi bin birim odun, on beş bin birim metal, on bin birim ince kum, üç bin beş yüz yirmi altı siyah demir kademesiz çekirdeği, beş yüz elli yedi yeşil bronz kademesiz çekirdeği ve yirmi dört beyaz gümüş kademesiz çekirdeği çıkarıldı. Zhou Zhou ganimeti yerleştirdikten sonra üç Fatih'in yüksek fırınını çıkardı. Sonra beş su şeytanını üç bin su şeytanı cesedini su altından çıkarmaları için görevlendirdi. Sonra hepsi ganimeti almak için Fatih'in yüksek fırınına atıldı. Su şeytanlarının cesetleri yukarı gönderildiğinde, Zhou Zhou ceset bilgilerine baktı. Ürün adı, su şeytanı cesedi. Öğe seviyesi, siyah demir kademe temel seviye. Ganimetler, iki siyah demir kademeli sis çekirdeği, düşme oranı, yüzde yüz, on kilogram su torbası, düşme oranı, yüzde beş, bir siyah demir kademe temel seviye beceri kitabı, derin su gizliliği, düşme oranı, yüzde üç, bir siyah demir kademe temel seviye beceri kitabı, derin su şifası, düşme oranı, yüzde bir. Daha sonra Zhou Zhou diğer su şeytanlarının düşme oranlarına baktı. Kara demir kademe ileri seviye altındaki su şeytanları için ganimetlerinin çok fazla değişmeyeceğini fark etti. Sadece beceri kitabının seviyesi artmıştı. Yeşil bronz seviye su şeytanı liderine ulaştıklarında ganimetleri arasında, Haykıran Uluma adında bir beceri kitabı vardı. Bu, az önce askerlerin ruhsal gücüne kesin darbe vuran beceri olmalı. Çok geçmeden su şeytanı Kızıl Lord Ansi'nin cesedi ortaya çıkarıldı. Zhou Zhou ona baktı. Canavar adı, su şeytanı Ansi, Kızıl Lord. Güç seviyesi, beyaz gümüş kademe ileri seviye. Canavar tanımı, Balıkpınarı kasabasındaki en güçlü Kızıl Lord. Emri altında birçok su şeytanı vardı. Ölü yaratıklardan mutasyona uğramış ölümsüz yaratıklardır. Tüm canlı yaratıkları kendileriyle birlikte suya sürüklemek istiyorlar. Ganimetler, yirmi beyaz gümüş kademe sis çekirdeği, düşürme oranı, yüzde yüz, beş köken kristali, düşürme oranı, yüzde yüz, dört bin kilogram su torbası, bir beyaz gümüş kademe ileri seviye beceri kitabı, derin su gizliliği, düşürme oranı, yüzde üç, bir beyaz gümüş kademe ileri seviye beceri kitabı, derin su şifası, düşürme oranı, yüzde bir, bir beyaz gümüş kademe ileri seviye beceri kitabı, haykıran uluma, düşürme oranı, yüzde sıfır virgül beş, bir beyaz gümüş kademe ileri seviye dövüş sanatları kılavuzu, karanlık mistik su tekniği. Düşürme oranı, yüzde sıfır virgül üç, sekiz siyah demir kademe lord yetenek kristal parçası, düşürme oranı, yüzde sıfır. Bölüm doksan dört, Karanlık Su Mistik Tekniği. Zhou Zhou, ganimetlere baktıktan sonra hayal kırıklığına uğramaktan kendini alamadı.
Yeni bir Lord yeteneği yoktu. Ancak ruh hali kısa sürede düzeldi. Başlangıçta rastgeleydi. Zorlayamadı. Elini cesedinin üzerine koydu. Altın bir bildirim belirdi. Ganimeti geri almak ister misiniz? Evet, diye düşündü Zhou Zhou kendi kendine. Bir sonraki saniye. Bir metin bildirimi belirdi. Lord yeteneği ipucu, bu ganimetleri elde ettiniz. yirmi sis çekirdeği, beyaz gümüş kademe, beş köken kristali, dört bin kilogram su torbaları, bir beceri kitabı, derin su gizliliği, beyaz gümüş kademe ileri seviye, bir beceri kitabı, derin su şifası, beyaz gümüş kademe ileri seviye, bir beceri kitabı, haykıran uluma, beyaz gümüş kademe ileri seviye, bir dövüş sanatları kılavuzu, karanlık mistik su tekniği, beyaz gümüş kademe ileri seviye, sekiz Lord yetenek kristali parçası, siyah demir kademe. Çok miktarda ganimet düştü. En büyük miktar dört bin kilogram su torbasıydı. Zhou Zhou ilk defa bu kadar çok su veren bir Kızıl Lord görüyordu. Daha sonra sis çekirdeklerini ve köken kristallerini kaldırdı. Ayrıca askerlerden su torbalarını mekanik binici ganimet taşıma ekibine vermelerini istedi. Sonra bir sonraki ödülüne baktı. İlk olarak beceri kitapları vardı. Yetenek adı, Derin Su Gizliliği. Yetenek kalitesi, beyaza gümüş kademe ileri seviye. Yetenek açıklaması, su altında sessizce ve özgürce dolaşabilirsiniz. Sudaki beyaza gümüş kademe ileri seviyenin altındaki yaşam formları, algılarıyla varlığınızı keşfedemezler. Yetenek adı, Derin Su Şifası. Yetenek kalitesi, beyaza gümüş kademe ileri seviye. Yetenek açıklaması, yaralandığınızda suyun altındaki su element enerjisini emerek su altına dalıp yaralarınızdan kurtulabilirsiniz. Yaralarınızın gücü beyaza gümüş kademe ileri seviyeden düşük olduğunda, derin su iyileştirme yaralarınızı normal şekilde iyileştirecektir. Yaralarınızın gücü beyaza gümüş kademe ileri seviyeden yüksek olduğunda, iyileşme süresi uzayacaktır. Yetenek adı, Haykıran Uluma. Yetenek kalitesi, beyaza gümüş kademe ileri seviye. Yetenek açıklaması, düşmanın zihinsel gücüne saldıran bir uluma sesi çıkar ve düşmanın ruhuna bir darbe indir. Beyaza gümüş kademe ileri seviyenin altındaki düşmanları doğrudan sersemletme ihtimalin vardır. Düşmanın ruh tarafından şok edilme ihtimali yüksek ve savaş gücü kısa bir süre içinde büyük ölçüde azalacak. Düşman büyücü ise, düşmanın büyü yapmasını engelleme ihtimali yüksek. Beyaza gümüş kademe kademe ileri seviyenin üstündeki düşmanlar için, diğer tarafın zihinsel rahatsızlık hissetmesine de neden olacak. Bu üç becerinin hepsi beyaza gümüş kademe ileri seviye becerileriydi. Zhou Zhou hala yeşil bronza kademe orta seviyeydi, bu yüzden doğal olarak öğrenemedi. Sadece kaydedebilir ve gelecekte öğrenebilirdi. Neyse ki, diğer su şeytanlarından yeşil bronz kademe orta seviye derin su gizliliği, derin su şifası ve haykıran uluma yetenekleri düştü.
Beyaza gümüş kademe orta seviye becerilerinden çok daha zayıftı ama Zhou Zhou'nun bu üç beceride ustalaşmasına da olanak sağlayabilirdi. Üç beceriyi öğrendikten sonra Zhou Zhou dövüş sanatları kılavuzuna baktı. Dövüş sanatları kılavuzu, karanlık mistik su tekniği. Gizli manuel kalite, beyaza gümüş kademe ileri seviye. Yetiştirme etkisi bir, karanlık suda nefes alma tekniği, karanlık suda nefes alma tekniğini su altında kullanarak suda hayatta kalma sürenizi büyük ölçüde uzatabilirsiniz. En az iki saat dayanabilirsiniz. Gücünüz arttıkça süre uzayacaktır. Yetiştirme etkisi iki, karanlık su yetiştirme tekniği, su altında dövüş sanatları geliştirebilir ve sudaki su element enerjisini emerek, onu kendi güç aleminde ilerlemeni sağlayacak terfi enerjine dönüştürebilirsin. Üçüncü yetiştirme etkisi, karanlık su dövüş sanatçısı, su altında özgürce dövüşebilirsiniz. Karada dövüşmeye kıyasla suda bir balığa daha çok benzersiniz. Ayrıca savaş gücü bonusları da alacaksınız. Çeviklik yüzde yirmi sıfır, güç yüzde yirmi sıfır, dayanıklılık kazanma hızı yüzde yirmi sıfır, enerji kazanma hızı yüzde yirmi sıfır. Bu dövüş sanatları kılavuzu biraz alışılmışın dışında. Su altında dövüşmeye odaklanan bir dövüş sanatı mı? Zhou Zhou öğrenmeden önce bir an tereddüt etti. Karanlık su yetiştirme tekniği ve karanlık su dövüş sanatçısı yetiştirme etkisi onun için pek işe yaramayabilirdi ama karanlık su yetiştirme tekniğinin ikinci yetiştirme etkisi onun için hala oldukça faydalıydı. Bu onun gelişimini hızlandırabilir. Üstelik bu, beyaza gümüş kademe ileri seviye dövüş sanatları el kitabıydı. Zhou Zhou bunu boşa harcamak istemiyordu. Yakında karanlık mistik su tekniğini kavramıştı. Geri döndüğümde küvette kullanmayı deneyeceğim. Bakalım küvette karanlık mistik su tekniğini uygulayabilir miyim? Zhou Zhou düşündü. Daha sonra savaş sınıfı sütununu açtı. Savaş sınıfı adı, dövüş sanatçısı. Güç seviyesi, yeşil bronz kademe orta seviye. Dövüş sanatları kılavuzu, karanlık mistik su tekniği, beyaza gümüş kademe ileri seviye, rüzgar bıçağı, yeşil bronz kademe ileri seviye. Zhou Zhou memnundu. Karanlık mistik su tekniğini öğrenmiş olsa da, bu, rüzgar bıçağına ihtiyacı olmadığı anlamına gelmiyordu. Aslında yüksek kıtadaki dövüş sanatçılarının çoğu birden fazla dövüş sanatını icra ediyordu. Dövüş sanatçılarının yalnızca bir dövüş sanatı tekniğini geliştirmelerini gerektiren birkaç özel dövüş sanatları kılavuzu vardı. Ancak bu tür dövüş sanatları kılavuzlarının sayısı çok azdı ve güçleri de pek güçlü olmayabilirdi. İlerleyen zamanlarda, su şeytanı liderleri tarafından gönderilen su şeytanlarının cesetleri askerler tarafından Fatih'in yüksek fırınına gönderildi. Bir saatten fazla bir süre sonra tüm su şeytanı cesetleri ganimet oldu.
Toplamda üç bin iki yüz yirmi iki su şeytanı cesedi vardı. Bunların arasında toplam iki bin üç yüz yetmiş beş siyah demir kademe su şeytanı, sekiz yüz kırk dört yeşil bronz kademe su şeytanı ve üç beyaz gümüş kademe temel seviye su şeytanı lideri. Toplamda sekiz bin dokuz yüz on iki siyah demir kademe sis çekirdeği elde etti. iki bin altı yüz yetmiş altı yeşil bronz kademe sis çekirdeği ve altı beyaz gümüş kademe sis çekirdeği. yüz yetmiş sekiz bin üç yüz altmış kilogram su torbası. üç bin iki yüz yirmi iki derin su gizliliği kitabı. Siyah demir kademe, yeşil bronz kademe, beyaz gümüş kademe temel seviye. üç bin iki yüz yirmi iki derin su şifası. Siyah demir kademe, yeşil bronz kademe, beyaz gümüş kademe temel seviye. sekiz yüz kırk yedi adet haykıran uluma. Yeşil bronz kademe, beyaz gümüş kademe temel seviye. İşte bütün kazanımlar bunlardı. Balıkpınarı kasabasındaki tüm Kızıl Lordlarla ilgilenildi. Sırada Zhang Boen var. Zhou Zhou düşündü. Aynı zamanda Balıkpınarı kasabası. Belediye Başkanlığı İdari Salonu'nda. Zhang Boen masasına oturdu. Önündeki masa, ilgilenilmesi gereken belgelerle doluydu ama gözleri dalgındı ve ara sıra kapıya bakıyordu. Açıkça aklı artık belge yanında değildi. Bir anda kapı çalındı. Girin. Zhang Boen hemen şöyle dedi. Çok geçmeden kapı itilerek açıldı. Bıyıklı bir genç hızla içeri girdi. Belediye başkanı. İşte son bilgiler. Alevli Güneş Lordu birlikleriyle ayrıldıktan sonra halkımız Morpullu Gölü'ne gitti. Morpul Gölü tamamen yanarak kurudu. İçerideki tüm morpullu katil balıkları yok oldu. Olay yerinde sadece bir yığın morpullu katil balığı kemiği kalmıştı. Bıyıklı adam heyecanla söyledi. Zhang Boen ona şaşkınlıkla baktı. Bu kadar çabuk mu? İki Kızıl Lord'u öldürdü mü? Diye mırıldandı. Evet. Alevli Güneş Lordu, Aurora Krallığımızdaki en ünlü birinci sınıf lordlardan biridir. Yedi günde bu kadar güçlendi. Bir buçuk yıl sonra Kızıl Krallığa meydan okuyabileceğini düşünüyorum. Bıyıklı adam güldü. Abartma. Onun Kızıl Krallığa meydan okuyabileceğini sanmıyorum. Su şeytanı Kızıl Lord'u yok edebileceğini düşünüyor musun? Bir anlık şoktan sonra Zhang Boen kendine geldi ve sordu. Sorun olmamalı. Bıyıklı adam dedi. Zhang Boen başını salladı. Ziyafeti hazırlayın. Sanırım kahramanımızın gelmesine çok az kaldı. Zhang Boen aniden, ona ne kadar değer verdiğimizi göstermeliyiz, dedi. Evet. Belediye başkanı. Hemen hazırlayayım. Bıyıklı adam hemen oradan ayrıldı. Zhang Boen hala adamın az önce söylediklerini düşünüyordu.
Öğretmenim. Değer verdiğin Lord bu mu? Kendi kendine mırıldandı. Yüzünde nadir görülen bir kıskançlık ifadesi belirdi. Daha sonra kendine geldi ve krala mektup yazmaya başladı. Bu durumu krala bildirmek zorundaydı. Ancak o zaman Alevli Güneş Lord'u hak ettiği saygıyı ve önemi görebilirdi. Yarım saat sonra Zhang Bo'nun kapısı acil bir şekilde çalındı. Önceki adam içeri girdi. Belediye başkanı. Alevli Güneş Lord'u, Su Şeytanı Kızıl Lord'u ortadan kaldırdı ve şimdi bize doğru geliyor, dedi bıyıklı adam. Zhang Boen hemen yerinden kalktı.